15 soruda Sevetifünun Dönemi AYT Edebiyat. Servet-i Fünun topluluğunun oluşmasında yardım ve öncülük eden Tanzimat sanatçısı kimdir? Cevabı Recaizade Mahmut Ekrem. Elhan-ı Şita şiiriyle meşhur şair kimdir? Cevap Cenab Şehabettin. Romanı Batı seviyesine ulaştıran dönemin roman türünde en etkin sanatçısı kimdir? Cevap Halit Ziya Uşaklıgil. Servet-i Fünun topluluğunun ikinci önemli romancısı ve ilk psikolojik roman Eylül'ün yazarı kimdir? Cevap Mehmet Rauf. Çevirdiği makale sonucu Servet-i Fünun dergisinin kapatılmasına sebebiyet veren sanatçı kimdir? Cevap Hüseyin Cahit Yalçın. Rubab-ı Şikeste, Haluk'un Defteri, Şermin, Rubab'ın Cevabı, Tarihi Kadim adlı eserler kime aittir? Cevap Tevfik Fikret. Tamat, Evrak-ı Leyal, Hac Yolunda, Afak-ı Irak, Avrupa Mektupları, Tiryaki Sözler gibi eserler kime aittir? Cevap Cenab Şahabettin. Servet-i Fünun topluluğuna katılmayarak bağımsız çizgide ilerleyen, Ahmet Mithat Efendi çizgisinde ilerleyen, toplum için halk Türkçesiyle sanatını gerçekleştiren sanatçı kimdir? Cevap Hüseyin Rahmi Gürpınar. Kara Bir Gün, Malta Geceleri, Gizli Figanlar, Firak-ı Irak, Çal Çoban Çal gibi eserler kime aittir? Cevap Süleyman Nazif. Zamanla milli bir çizgiye geçen ve Gönül Hanım romanıyla Türkçülük minvalinde eser veren sanatçı kimdir? Cevap Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Servet-i Fünun topluluğuna katılmayarak özellikle cep romanları serisiyle halk için sanat yapan, fıkra türünü yaygınlaştıran sanatçı kimdir? Cevap Ahmet Rasim. Şık, Mürebbiye, Gulyabani, Tesadüf, Şıp Sevdi, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç adlı yapıtlarıyla tanınan sanatçı kimdir? Cevap Hüseyin Rahmi Gürpınar.
Halit Ziya Uşaklıgil'in Mezardan Sesler, Mehmet Rauf'un Siyah İnciler adlı yapıtlarının türü nedir? Cevap: Mensur şiir. Daha sonra Fecr-i Âti topluluğuna katılıp bu topluluğun isim babası olan ve Fani Teselliler, Temasil adlı eserleri olan sanatçı kimdir? Cevap: Faik Ali Ozansoy. Hüseyin Cahit Yalçın hangi makaleyi yazması sonucu Servet-i Fünun dergisi kapatılmıştır? Cevap: Edebiyat ve Hukuk. Evet gençler, bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.